Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un nasıl indirip açılıp açılabileceğini göstereceğim. Öncelikle buradan Play Store'a giriyoruz. Ara diyoruz. Buradan Super V P N yazıyoruz. Şuna tıklıyoruz. Super V P N basmıyorum. Bu bende yüklü. O yüzden şey yapmıyorum. Şimdi Google'a giriyorum. Buraya Happy Happy Mod yazıyorum. İlk çıkan şeye tıklıyorum. Ve burada Happy Mod'u indiriyorum. Tekrar indiriyorum. İndir diyorum. Ayrıntılar diye bir şey çıkıyor üstten. Buna tıklıyorum. Ve direkt burada Happy Mod diye bir şey iniyor. Bunu böyle kırıp üstüne tıklayınca direkt indiriyorsunuz. İndirince böyle bir şey geliyor. Buna tıklayıp böyle. Buna tıklayıp buradan Roblox yazıyorsunuz. Normal. Nerede? Şöyle Roblox yazıyorsunuz. Direkt ilk çıkana tıklayıp indiriyorsunuz. Ben indirdim zaten. Sonra Super V P N'ye girip buradan Continue. Bu arada Happy Mod'dan istediğiniz F N A F'tır, oydur, buydur, şudur, istediğiniz bütün oyunları yükleyebilirsiniz. Hem de hileli bir şekilde. Ne yapayım ben P U B G Mobile tablet şeyini ya. Allah Allah. Buradan direkt bunu aç diyorsun. İlk başta şey diyebilir ilk indirdiğinizde. Açmak istiyor musun falan filan. Direkt açabilirsiniz. Bunu açınca zaten şurada bir anahtar geliyor. Anahtar geldiğinden emin olmasınız lazım. Sonra Roblox'a girdiğimizde zaten direkt Roblox açılmış, böyle açmış olması lazım. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta bana oyun önerin. Hangi oyunları oynamamı istiyorsanız onları oynayak. Oyun bulamıyorum Roblox'ta oynamak için. Artık siz de böyle indirebilip oyunu, istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Sonra böyle oyunlara giremiyorum falan sanarsanız mesela ben istediğiniz oyuna girebiliyorum. Steal a Brainrot'a gireyim mesela. Şey olabiliyor ama bak yine kapandı mesela, V P N böyle kendi kendine kapanabiliyor tabletlerde. Sonra da böyle silip tekrar yükleyince veya şey yapınca düzelir. Yani ondan korkmanıza gerek yok. Siz de böyle indirip oynayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve tekrar söylüyorum. Benden oynamak istediğim, oynamamı istediğiniz oyun varsa yazın yorumlara. Ve şey otuz abonede de yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Öyle abone olup like atmayı unutmayın o yüzden. Böyle işte Roblox'a girebiliyorsunuz. Mesela oyuna direkt rastgele bir oyun.
Bir yandan şeyle bakıyorum, V P N kapanırsa falan diye de. Mesela girdi şöyle gördüğünüz gibi. Orada tabletler de şurada yandan şey çıkabilir şöyle. İsimler çıkabilir adamların. O çarpı var orada, kapatabilirsiniz. İşte böyle siz de oynayıp şey yapabilirsiniz. Mesela şu an ekran gözüküyor. Ha. Mesela direkt bir oyunu diyelim buradan. Böyle başlıyor. Görüşmek üzere. Bay bay.